Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle güzel bir battaniye örneği paylaşacağım arkadaşlar. Battaniye dediysem de bundan başka şeyler de çok güzel oluyor. Yelek olur, hırka da olur arkadaşlar. Ama beğeneceğiniz bir örnek düşündüm. Ben çok beğendim. Şimdi sizinle beraber yapalım bunu. Şöyle zincirimi çekeceğim arkadaşlar. Bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım da varsa hoş geldiler. Kanalıma bir göz gezdirin isterim arkadaşlar. Güzel örnekler bulacağınızı düşünüyorum. Şimdi şöyle zincirimizi biraz arkadaşlar gevşek çekelim. Çünkü örneğimizde arkadan içinden tekrar batmamız gerekiyor. Zorlanmayalım içine batarken. Şu şekilde zincirimizi birazcık şöyle gevşek çekeceğim ben. Sizin de gevşek çekmenizi tavsiye ederim. Örneğimizi kurmak açısından kurarken zorlanmayın diye. Şöyle sayı yok arkadaşlar. İstediğiniz ne yapacaksanız ona göre çekin zincirinizi. Biraz da ondan fazla çekin. Kalan zincirinizi kenardan kesersiniz. Şöyle birazcık çektim. Bir iki daha çekeyim arkadaşlar. Döneceğim çünkü. Şöyle başını doladım arkadaşlar. Şuradan 1, 2, 3 tane bırakıp dördüncü zincirime şöyle ikili battım. Bir trabzan yaptım. 1, 2 sefer doluyorum başını. 1, 2, 3, dördüncü zincirimin içine şöyle iki kanat olarak battım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çektim. Başını doladım. Şimdi arkadaşlar şu şekil şuradaki zincirlerimi dolduracağım. O yüzden şöyle örneğimi şöyle arkadan dolduracağım. Şu şekil. Siz de burayı dikkatli izlerseniz şöyle zincirlerimi şuradan 3 tane bıraktım. Pardon, eksik mi bıraktım burayı? 3 tane bırakacağım. Dördüncü zincirime dolduracağım. Şu 1, 2, 3, şu dördüncü zincirime batıyorum. Arkadaşlar şöyle 2, 2 çekiyorum. Daha sonra başını doladım. Şu arkada şuradaki zincirlerimi dolduracağım. Şu zincirlerimi. O yüzden şu arkadan dolduruyorum. Şöyle de yapabilirsiniz. Direkt arkayı da çevirebilirsiniz. Şu 1, 2, 3. 3 tane zincirime şöyle battım. Şöyle arkadaşlar. Başını iki sefer doladım yine. Şuradan itibaren sayıyorum. 1, 2, 3, 4. zincirime battım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çektim. Şimdi bu zincirlerim içini dolduracağım. Doldururken şöyle Arkayı çevirebilirsiniz şöyle arkadaşlar. Şuradaki zincirlerim, şurada 3 tane zincirim var. Onların içini dolduracağım. Şimdi şu birinci zincirim. 1. İlk başta zor oluyor. Sonra bu kadar zor olmayacak arkadaşlar. Zincir olduğu için üst sırada daha rahat olacak. Yapacağız. Kurarken birazcık güçlük çekebilirsiniz. Şu 3 tane trabzanım oldu. 3 zincirimin içinde doldurdum. Şöyle ön görünümü böyle oldu. İki sefer doluyorum başını. Şuraya dikkat edin arkadaşlar. 1, 2, 3. Dördüncü zincirime ikili battım. İki kanat alarak battım. Şöyle trabzanımı yaptım. Başını doluyorum. Buradaki 3 tane zincirimi dolduracağım şimdi. Şöyle arkadan doldurabilirsiniz. 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Başını iki sefer doladım. 1, 2, 3, 4. zincirime battım. Trabzanlarımı dolduruyorum zincirin içine. Çeviriyorum. Başını iki sefer doladım. 1, 2, 3. Dördüncü zincire batıyorum. 2, 2, 2 çekiyorum. Başını doladım. Şimdi arkadan zincirimi şöyle zincirlerim için dolduracağım arkadaşlar. Yine de bir sayalım, zincirimiz tam mı? Tam. İlk sırada biraz zorlanabilirsiniz zincirlere batarken. Biraz gevşek çekin diye o yüzden söyledim. Ama üst tarafta artık zincir olmayacak. Trabzanların tepesine batacağız. O yüzden zorlanmayacaksınız arkadaşlar. İki sefer doladım. Dördüncü zincirime battım. Şu 2, 2, 2. Tekrar arkadan zincirimi dolduruyorum arkadaşlar. 1, 2, Üçüncü zincirimi de doldurayım. Tek kanat batmıyorum. İki kanat batıyorum arkadaşlar. Bunu da şöyle doldurdum. Başını iki sefer doladım. 1, 2, 3 tane bıraktım. Dördüncü zincirime bu şekilde örneğimizi kuruyoruz. 3 tane yaptım. 1, 2 sefer doluyorum. 1, 2, 3. Dördüncü zincirime şöyle battım. Arkadan zincirimizi doldurmaya başlayalım. 1, 2, 3. Şöyle düzelteyim. Başını doladım. Bana bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi şuradan 1, 2 tane trabzan yapıyorum. Bitiminde artık bitti. Bu sonunda. Çünkü başta da iki tane trabzan yapmıştım. Şöyle iki tane trabzanım var. Bir zincirim, bir iki trabzan yerine geçiyor. Burada da iki trabzandan bitirdim. 1, 2, 3 zincir çektim, döndüm. Şimdi başını doluyorum. Buradaki trabzanım sabit arkadaşlar. Artık bunu sürekli böyle sabit gidecek. Şurası. İki trabzanım var. Şimdi burada başını iki sefer doluyorum. Tam arkadaşlar buraya, şuraya batıyorum. 2, 2, 2 çektim. Başını doluyorum. Şimdi burada şuradan dolduracağım arkadaşlar. Önceden arkadan doldurmuştum önde. Burada buradan dolduracağım. Bu 1, bu 2, bu 3. 3 tane trabzanımın önden buradan doldurdum. Şöyle. Başını iki sefer doluyorum. Tekrar buraya batıyorum. Bakın arkadaşlar, şu ortadakine batıyorum. 2, 2, 2 çekiyorum. Başını doladım. Buradaki 3 tane trabzanımı da önden şöyle. Bu şeyim arkada kalacak. Yaptığım uzun trabzan arkada kalacak. Bunu önden doldurdum.
Amacımız şu şeyler önde olması arkadaşlar. Başını iki sefer doladım. Tekrar tekrar buraya batıyorum. 2 2 2 çekiyorum ve şu 3 tane trabzanımı önden dolduruyorum. Bakın 3 3 doldurdum. 2 sefer doladım. Yine buraya 2 2 2 olacak şekilde çektim. Trabzanlarımız arkadaşlar, şu 3 tane trabzanımızı dolduruyoruz şimdi. 2 sefer doladım. Buraya batıyoruz ve önden trabzanlarımızı önden dolduruyoruz. Çektiğimiz uzun trabzanı arkaya alıyoruz arkadaşlar. Arkada olacak. Trabzanlarımızı şöyle önden dolduruyorum. Bir önden bir arkadan olacak. Çünkü bu trabzanımın, uzun trabzanlarımın önde olmasını istiyorum şöyle. Tekrar yapayım. Kanadını açıldı. Kanadı çıkıyor ipin bazen. Şöyle 3 3 dolduruyorum. Bir tane de dipte var. Onları görün. Unutmayın arkadaşlar. Diptekini görün lütfen. Biraz zorlanıyor ama şu şekil doldurduk. Başını iki sefer doladım. Tekrar aynı yere 2 2 2. 3 tane trabzanımızı önden dolduruyoruz. 1 2 3.
Şöyle arkadaşlar. Bu bir, bu iki. Göründüğü gibi zor değil arkadaşlar. Zor gibi gelmesin. Burayı da yaptık. Şimdi şurada iki tane trabzanımız var. Bir tane şu trabzanımın tepesine batıyorum. Bir tane de zincirimin içine batarak iki tane trabzanımı yaptım. Başta da iki trabzanım vardı. Sonda da 1, 2, 3 zincir döndüm. Şimdi başını doladım. Şuraya trabzanımın üstüne bir trabzan geliyor. Bu hep arkadaşlar devam edecek örneğimiz boyunca. Yani yapacaksa onu boyunca. Başını iki sefer doladım. Tekrar aynen bu battığım tam ortadakine batıyorum. 3 tane bırakıyorum. 2 2 çekiyorum. Şimdi arkadan dolduracağız. Şuradan arkadaşlar. Şöyle ipimizi şu arkaya alarak şöyle doldurabilirsiniz. 1, 2, bir tane de şu sonda var. 3. 3 tane doldurduk. Başını iki sefer doluyorum. Yine buraya batıyorum. 2, 2, 2 çekiyorum. Başını doladım. Şimdi şu 3 tane trabzanımın içini doldu. Arkadan dolduracağım arkadaşlar. Tek kanat açınca güzel olmuyor arkadaşlar. O yüzden söktüm. Şimdi şu 3 tane trabzanımı arkadan dolduracağım. 1, 2. Bu ip çok fena oldu. Kat kat arası açılıyor arkadaşlar. Bebe iplerinin bu şeyleri var maalesef. 3. Başını iki sefer doladım. 2, 2, 2 çektim. Şöyle. Şimdi şu 3 tane trabzanımın dolduruyorum. Arkadan arkadaşlar. Şöyle arkaya da çevirebiliriz.
Bakın böyle örneğimiz bu şekilde devam ediyor. Arkadaşlar şimdi ben bunu büyüteceğim. Bir iki tane daha yapayım. Ondan sonra beraberce tekrar görüşeceğiz. Şimdi şu iki sefer doladım. Tekrar 2 2 2. Başını doladım. Şu 3 tane trabzanımı arkadan dolduruyorum. Bir seferinde arkadan, bir seferinde önden arkadaşlar. O aklınızda bulunsun. Çünkü şu uzantılar önde kalması gerekiyor. 3 tane trabzanımı doldurdum. Başını doluyorum iki sefer. Tekrar buraya geliyorum. İpin şeyi açılınca hiç güzel olmuyor arkadaşlar. Bu bebek iplerinin de bu özelliği var. Başını doladım. Şimdi şu arkadan 1 2 3. Başını doluyorum iki sefer. Bu başa geleyim istedim. Başını doladım ve arkadan 3 tane trabzanımı dolduruyorum. 1, tepelerine batıyoruz arkadaşlar. Bize şimdi bu üçlüyü dolduralım. Evet. En sona geldim. Sonda iki tane trabzanım var. Zincirle beraber. Bu sabit olan trabzanım batıyorum. Bir de zincirin içine batarak burada iki tane trabzanımı, sabit olan trabzanı yapıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Şu şekil örneğimiz. Bunu büyüteceğim arkadaşlar. Tam uzun bir şekilde bu şekilde büyüttükten sonra tekrar görelim. O zaman daha güzel gözüküyor. Arka taraftan olanı tekrar isterseniz bir sefer daha yapayım. Şöyle 1, 2, 3. Bir sefer daha yapalım arkadaşlar burayı. Belki Anlatamamış olabilirim. Bir daha anlatacağım. Sabite batıyorum. Bir iki trabzan oldu burada. Başını iki sefer doladım. Tepeye, şu tepeye demişim, şu aradakine. Şöyle uzun bir trabzan yaptım. Şimdi bunu da arkadaşlar şu üçlüyü buradan dolduruyorum. Şuradan. Bu 1, 2 ve şu kenardaki var. Gördüğünüz gibi şu 3. Tekrar başını doluyorum iki sefer. Uzun trabzanımı yaptım. Şimdi şuradan arkadaşlar 3 tane trabzanımı şöyle batırıyorum. Buradan giriyorum. Önden bunu arkaya alıyorum arkadaşlar, uzun trabzanı buradan dolduruyorum. Bakın bir tane de burada var. Evet, 3 tane dolduruyorum. Amaç bu uzunların önde kalması. Evet arkadaşlar, biraz büyüteyim ben bunu. Ondan sonra büyük şekilde tekrar görüşelim. Bu şekilde battaniyem böyle oldu. Battaniye örneği, yelek örneği, battaniye örneği, bundan çanta örneği, hepsini yapabileceğiniz bir tığ işi örnek. Beyazdan yaptım. Beyazdan güzel yakışacağını düşündüm ama diğer renklere de çok güzel yakışıyor. Arkası da böyle arkadaşlar. Arkası da değişik bir örnek. Kendi kendine değişik bir örnek. Şöyle. Önü de bu şekilde. Bunu kullanabilirsiniz istediğiniz her yerde. Kenarlar da gayet düzgün çıkıyor. Şöyle kenar örneği yapmak isterseniz hiçbir şey yapmadan direkt kenar örneğine koyabilirsiniz. Bir sıra trabzan ya da sık iğne de geçmenizde bir sakınca yok ama gayet düzgün. Direkt kenar örneğe konabilir. Evet, <clears throat> benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum, beğeni atmayı unutmayın lütfen. Bildirimleri açarsanız sevinirim. Tamamen ücretsiz abone olmak, bildirimleri açmak. Akşamları saat 8'de videolarımda görüşürüz. İnşallah. Ben bir sonraki videoma kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.